Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün aslında benim izlemeyi en çok sevdiğim ve bence sizlerin de çok araştırdığı bir video çekeceğiz. Elimizde Burak abi, teşekkür ediyorum videoya katıldığın için.
Ne demek, eyvallah.
iPhone on bir ve iPhone on iki var. İkisi de Burak abiye ait. Şimdi biz bugün bunların hız farklarına bakacağız. Senin tahminin arada bir fark olacağı konusunda
Ben çok bir fark olacağını düşünmüyorum ya. Yani ha evet, yani mutlaka belki milisaniye gibi farklar söz konusu olur ama yani benim hissiyatım kullanırken bir fark olduğu yönünde değil açıkçası.
gözle görülür bir farka bir fark olacağını.
Aynen.
Ben de gözle görülebilir çok bir farka rastlayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü biz şu anda yapacağımız testi günlük kullanıcı bazında yapacağız. WhatsApp, Instagram, YouTube gibi girdiğiniz platformu, işte arama yapmak için Safari'ye girerken, mesajlara girerken bu şekilde bir açılış hız testleri yapacağız.
Hı hı.
Bakalım telefonlar sizin de gözünüzle görebileceğiniz bir hız farkına sahip olacak mı? Abi şimdi ben seni tepeden çekeceğim. Senden tek isteğim uygulamalara aynı anda basman olacak. Şöyle de geleyim ben.
Hadi bakalım.
Ben hazırım abi. İstediğin zaman istediğin uygulamaya basabilirsin.
Hazır mıyız? Oo, çılgın.
Oo. <laughs> WhatsApp'la başlıyor muyuz?
WhatsApp'la başlıyoruz. WhatsApp konuşmalarında göreceğim ben.
<laughs> Blurlarım orayı.
Yani yandık ya. O mecbur.
<laughs> Başla abi.
Müşteri var çünkü.
<laughs>
O zaman basıyorum. Hazırsak bastım.
on iki bir tık erken geldi.
Evet.
Kafası bir erken geldi.
Varmış.
<laughs> Bir hız farkı varmış.
Varmış. Biraz varmış demek.
<laughs>
Peki bu kurulu olmadığının acaba şey oluyor olabilir mi? Öyle bir fark olabilir mi?
Yok. Şimdi ilk açılış diye bir daha dene abi.
Biraz tatmin olmadım.
Uygulamayı ilk defa açıyoruz ya şimdi. Tatmin olmadı. on biri biz sıfırladık. on ikiye geçtiği için Burak abi.
Evet.
O yüzden bir daha açalım. İlk defa uygulama açtığı için de olabilir diye.
Bir daha açıyorum. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Bastım. Bu sefer daha yakın.
Daha yakındı ama gene on iki. Yani böyle böyle sıfır nokta beş milisaniye.
Şey biraz çalışsa sanki yakalayacak bizi.
<laughs> Sen yarın gel aslanım <laughs> işe.
Yarın gel başla.
Yarın gel başla. Tamamdır. WhatsApp'ta bir sıfır diyebiliriz iPhone on iki. Zaten böyle milisaniyelerle önde olması normal ama yani iPhone telefonlarda bir üst modele geçtiğiniz zaman çok bir fark göremeyiz.
Hı hı.
Şimdi bu yana bir iPhone altı, bir iPhone beş koysaydık o zaman ayrıydı ama bakalım on ikide şimdi Instagram'da ne durumda olacağız.
E, tabii. Evet.
Bence gene haksızlık olmasın, bir defa bunu da önceden aç abi. Çünkü bunu da gene ilk defa açacağız uygulamayı. Tamam. Diğerini de şimdi aynı anda açabiliriz.
Hazır mıyız?
Hazırız abi.
O zaman açıyorum. Açtım.
Çok yakın.
Ben hangisini daha önce şey yaptığını anlayamadım.
Bir <laughs>
İdrak edemedim ya.
Çok aşırı yakın. Birinde tabii hesap açık olmadığı için ister istemez beyaz ekran daha hızlı geldi.
Daha hızlı geldi.
Ama ötekinde de uygulama geldi. Veriler yüklenmesi doğal olarak internetle alakalı.
Evet.
Bence çok yakındı ya. Aşırı yakındı.
Yakın abi.
Hissedemezsiniz yani bunu gün içerisinde.
Hiçbir şey olmaz.
Şimdi abi diyelim ki manita arıyor. Açamadık. Açamadıysanız ayrılmışsınızdır.
Açan açamadın gitti.
<laughs> Gitti yani.
Geçmiş olsun.
Öteki manitayı ara.
Aça, açan bulunur yani. Çünkü anladın mı?
<laughs> Şimdi <laughs> şimdi öteki manitayı arayacağız.
Piyasa hızlı.
O yüzden bir <laughs> bir rehbere girelim abi.
Oo, güzel vallahi iyi iş ha.
Yani arama şeyine. Bakalım orada durum ne olacak.
Rehbere girelim. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Bastım.
Çok aynı ya.
Çok aynı. Yani çok rehber bir de hani çok standart bir şey olduğu için herhalde.
Çok uygulama, ana temelli bir uygulama hissetmek neredeyse imkansız.
Aa, evet bence aynı yani. Hiç sanmıyorum bir fark olduğunu.
Peki web'e girdik, bir şeyler bakacağız abi. Bakalım orada hızlar nasıl olacak.
Dur bir dakika şimdi webde ne açık ne değil ben bakmak lazım. Bir dakika oğlum. Ne Allah bilir ne. Taze direkt ne acaba?
<laughs> Burak abi kimlere karıştı acaba?
Acaba nereden geldi yani?
<laughs>
Bak Amazon, Huawei saat bakıyorum orada. Şeyi kapatayım mı bundaki gibi? Hepsi kapalı olsun bence, değil mi?
Kapalı olsun abi.
Daha mantıklı.
Sıfırdan açılsın.
Şu an bu böyle. Bir de bunu şey yapalım. Evet.
Tamam, ikisi de sıfır şu anda. Hazırız. Bakalım web'de kim daha önce olacak?
Evet. üç, iki, bir. Bas.
Çok aynı ya. Bu farkı nasıl anlarsınız biliyor musunuz?
Aynı abi.
Videonun oynatma hızını yavaşlatırsınız.
Hmm.
Piksel olarak hangisi önce geliyor eğer öyle bir manyaklığınız varsa. <laughs>
<laughs> O, o derece. Ya bu arada hani aynı anda basmaya çalışıyorum ama net aynı anda da belki tam dokunamıyor olabilirim yani.
Evet ama ona yani o da hani senin dokunamaman da milisaniye.
O da söz konusu olabilir bu arada.
Bence aradaki fark da milisaniye.
Evet.
Bir saniye yok arada. Öyle bir şey var yani.
Yok yok o kadar hani açtım bu geldi daha sonra öbürü geldi gibi bir şey söz konusu değil.
Bir şey yok. Şimdi abi hangi uygulamamız kaldı? YouTube. Video izlemeye YouTube'a girsek bakalım.
Okey. Önce bir şunun
Şunu gene bir açalım ilk sefer olduğu için.
izin vermiyorum. Bak işine.
<laughs> Sana izin yok.
Evet.
Hazırız abi.
Basıyorum. Bastım. Aynı insan.
Aynı. Uygulamalar aynı anda açtı. Onda gene oturum açık olduğu için ekranın yüklenmesi.
Tabii tabii.
İnternetten dolayı zaman alıyor.
Evet.
Sağdakinde internet var ama o da yani uygulamada oturum açık olmadığı için sıkıntı yapmadı. Peki abi de dosyalara girersek. Sen hiç girdin mi bu arada abi? Ben mesela hiç girmiyorum dosyalara.
Dosyalar mı?
Evet, dosyalara.
Yok.
Hiç girmiyorsun değil mi? Niye var o uygulama? <laughs>
Dosyalar dosyalar nerede ki şu an dosyalar acaba?
Nerede? Aha orada abi.
Şu mu? Yok.
Sağda. Dosyalar var ya. Ha.
Dosyalar ha. Aynen.
Bakalım telefonun cihaz hafızasına erişim yok.
Önce bir şuna bakalım.
Son kullanılan yok. Onda da yok. Büyük.
Burada da yok.
Hiç girmemişsindir büyük ihtimalle.
Tabii canım. Hazır mıyız?
Hazırım abi.
Basıyorum. Bastım.
Aynı ya. Aynı yani.
Kullanmışım bu arada. Ha, şey yaptım.
<laughs>
Bu nereden? Ha, iCloud'dan gelmiş. Bunu da şeyden. Zil sesi yaptım kendim.
Ha, zil sesinden dolayıdır. Doğru. Abi peki kamera açılış hızlarına bakalım bir de. O da önemli bir faktör aslında.
Bakalım.
Ama onda da çok bir fark olacağını düşünmüyorum ben.
Ben de zannetmiyorum.
Şimdi bunu açtık, daha önceden açtık. E, sürdür de abi onu. O ekranda gitsin. Tamam. Şu an birebir eşit şartlardalar.
O zaman açıyorum. Açayım mı?
Açayım mı? Açayım. Acun gibi reklamlardan sonra <laughs> büyük mü hissediyorsun?
Büyük mü hissediyorsun? Açıyorum. Açtım.
Sanki iPhone on bir daha mı hızlı açtı kamerayı?
Şey de karanlık bir de anladım. <laughs> Geldi mi?
<laughs> Gitti.
Gelmedi mi?
Abi el, elini alabilir misin bir telefonları?
Bunu
Bakalım şimdi fark edecek miyiz?
şöyle görelim.
Bir de böyle görelim.
Şöyle yapıyorum.
Tamamdır.
Hazır mıyız?
Hazırım abi.
Bas.
Şimdi çok aynı geldiler. Sanki az önce iPhone on bir bir netlemede hızlıydı gibi.
Olabilir ya.
Şimdi aynı geldiler. Abi bir de ön kamerayı çevirebilir misin?
Çevireyim. Şöyle yapalım.
Aynen.
Çeviriyorum.
Tamamdır.
Bastım. Basamadım çünkü.
<laughs>
Basıyorum. Bastım. Basamıyorum lan. Aa, sola basamıyorum. Niye basamıyorum?
Burada bizde bir sıkıntı oldu.
Basamıyorum.
<laughs> Basamıyorum arkadaşlar. Araya para sıkışmış. <laughs>
Vallahi bastım.
Aynı ya. Arada hiçbir fark yok.
Bence de.
Yani iPhone on bir ve on iki ailesinin arasında hız konusunda hissedebileceğiniz bir fark yok ama ön kamera konusunda bir fark var.
Hop. Fark var.
<laughs> Bunu zaten ben de inceleme videomda göstermiştim.
Var mı yok mu? Bak var yani.
Bayağı var abi, baksana.
Var var. Var yani.
Arkadaşlar şimdi iPhone on iki tabii bizim daha dolu hafızası ama yani ona rağmen iPhone on birden yani bir tık daha hızlı ama böyle günlük kullanımda hissedemeyeceğiniz kadar bir hız.
Evet. Yok yok.
Hani siz bunu işte Instagram'a girdim, Snapchat'e geçtim, Tinder'a, işte oradan yok TikTok'a falan. Tinder geçmeyin de yani. <laughs> Hani kullan...
Sen şimdi ona karışamazsın yani, geç geçme.
<laughs> Yani onu kullanıyorsanız bile oradaki farkı hissedebileceğinizi hiç düşünmüyorum.
Kullanan kullanır yani, onu bilemiyorum.
Yani zaten iPhone telefonların genelde hız konusunda bir eksikleri yok.
Evet.
Hız konusunda bir kafanıza takmanız gereken bir sıkıntı da yok.
Evet. Yaşlanmadıktan sonra iyi gidiyorlar.
Aynen öyle. Yazılım desteği geldiği sürece hızdan, performanstan ve hafızanız dolmadığı sürece bir şey kaybetmiyorlar.
Evet evet.
Yani biz aslında iPhone on birden on ikiye geçilir mi videosunda anlattığımız özellikler dışında hız bazında iPhone on birden on ikiye geçmenizi gerektirecek bir tik işareti atmanıza gerek yok.
Hı, kesinlikle yok.
Bunu anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim Baba Tepki adında bir konseptimiz var. Burak abi orada sunucu, arka planda gözüküyor. Normalde gözükmüyor videolarda. O bizi yakan taraf oluyor <laughs> genelde.
Vallahi.
O videoları da izlemek için yukarıdaki kartlara ve aşağıdaki linklere tıklayıp gidebilirsiniz. Orada da beni desteklemek için, bizi desteklemek için like atmayı unutmayın. Ve kendinize cici bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.